Onlar bizim için tanrılar gibiydi. Çünkü güçleri, bilgileri ve görünüşleri bizimkinden çok farklıydı. Bu dev varlıklar ilk temas anından itibaren ilkel insan topluluklarının zihninde bir kırılma yarattı. Korku, hayranlık ve merak. Bunların hepsi iç içe geçmişti. Kimileri onları tehdit olarak gördü, kimileri kurtuluş. Ama en yaygın olanı tapınmaydı. İnsanlar anlam veremedikleri bu üstün zekayı tanrısal olarak nitelendirdi. Çünkü biz bilmediğimiz şeylere tapmaya çok meyilliyiz. Onlar bize gökyüzünü öğrettiler. Yıldızları, mevsimleri ve takvimleri. Zaman ölçmeyi. Hatta bazı anlatımlarda yazının temellerini bile onlar alt etti. Ve sonra tapınaklar bir anda yükseldi. Göğe uzanan kuleler. Zigguratlar, piramitler ve devasa taş yapılar. İnsanoğlu henüz